Herkese merhaba. Bugün sizlerle Türkiye tek yetkili distribütörü olduğumuz Quest markasının en son çıkardığı teknoloji harikası bir cihazı tanıyacağız. Tabii tanıtıma geçmeden önce sizlere bir soru sormak istiyorum. Eğer sizlere tamamen kablosuz, ünitesiz ve herhangi bir tuşu olmayan bir dedektör düşünün deseydim aklınızda nasıl bir şey canlanırdı? Dedektör teknolojisini yakından tanıyanlar Air Metal Dedektör Team'i hatırlayacaklardır. Doğru bir tahmin. Evet, Air Metal Dedektör bildiğiniz gibi Ukrayna-Rusya savaşından önce Türkiye yetkili distribütörü olduğumuz bir markaydı. Ne yazık ki savaştan sonra bir takım projelerini devam ettiremediler. Ancak güzel bir haberle yine Türkiye yetkili distribütörü olduğumuz Quest markası ile işbirliğine geçip bir takım projeleri devam ettirdiler. Evet, o devam ettirilen teknoloji Air Metal dedektördü. Tamamen ünitesiz, telefonunuzda kontrol edebileceğiniz bir sistemdi. Yeni haliyle karşınızda Quest Air Metal Dedektör. Şu şekilde cihazı yakından tanıyacak olursak gördüğünüz gibi üzerinde herhangi bir tuş yok. 9 inçlik yani 23 santimlik bir başlığı ile birlikte geliyor. Şu şekilde bir tutma kısmı mevcut. Dilerseniz bu kapağı çıkartıp telefon tutacağınızı buraya yerleştirebiliyorsunuz. Telefonunuzu yatay veya dikey bir şekilde de konumlandırabiliyorsunuz. Quest'in şöyle tamamen tuşsuz ancak buraya anakartı tetikleyen bir mıknatıs eklemişler. Bu cihazın bağlantısını yaparken şaft içerisinden bir kere bunu aşağı yukarı hareket ettirmeniz gerekiyor. Gelin size farklı bir şey daha göstereceğim. Evet, bütün işlem şu görmüş olduğunuz başlık ve boruyla birlikte sağlanıyor. Bu borunun içerisinde hem pil hem anakart ve bütün sistem tamamıyla bu borunun içerisinde. Bunu şarj etmek istediğiniz zaman da şuradaki kapağı açıp Type-C şarj kablosu ile şarj edebiliyorsunuz. Bu başlık su geçirmezdir ama tamamen suya daldırılmaması gerekiyor. Çünkü yalnızca yarısına kadar, şuraya kadar başlığı suya sokabilirsiniz. Tamamen su geçirmez olmadığı için suya tamamen daldırdığınızda bağlantı kesilebilir. Dolayısıyla sadece başlık kısmını suya sokuyoruz. Quest Air Metal Dedektörü, dedektör dünyasında gerçekten yankı uyandıracak bir cihaz. Daha detaylı bakmak istersek şöyle yaklaştıralım kameraya. Şu şekilde koruma kapağı ile birlikte gelir. 9 inç 23 santimlik bir başlık. Şaft kısmı iç içe geçebilir. Şu şekilde mekanizma mandalı açılıp kapatılabilir. Kol boyunuza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Yine şurada Quest'in Bomba figürlü dediği tutma kısmı mevcut. Telefonunuzu şu şekilde yatay veya dikey bir şekilde pozisyonlandırabilirsiniz. Evet, bu cihazın telefon üzerinde bir uygulaması var. Bu uygulamayı indirdikten sonra şifresiz bir şekilde bağlantı yapabiliyorsunuz. Bağlantı yapabilmeniz için cihazın şuradaki mıknatıs olayını kullanıyoruz. Cihazımızı bir kere başlığını aşağı yukarı hareket ettiriyoruz. Taktığımızda Bluetooth aktif hale geliyor. Şimdi bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdi hep birlikte Quest Air Metal Dedektör'ün kurulumunu görelim. Parçalarımız bu şekilde. Evet, şimdilik başlığı bir kenara alıyorum. Evet, ilk yapmanız gereken şöyle iki boruyu iç içe geçirmek. Sonrasında şöyle tutma kolunu içeriye geçirdikten sonra uygun yerde ayarlayıp kolçağınızı takıp alt kısmında bulunan yere bir adet vidamız mevcut. Buraya yıldız tornavida ile sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Eğer telefonunuzu tutturmayacaksanız bu kapakla da burayı kapatabilirsiniz. Şöyle bir kayış geliyor beraberinde. Bu kayışı da kolçak kolunuzdan çıkmasın diye bu şekilde ayarlıyorsunuz. Evet, kolunuza göre bunu ayarladınız. Kilitlediniz. Sonrasında başlığınızı da şu şekilde ayarlayıp bu şekilde bıraktınız. Telefonunuzu kullanacağınız zaman bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Kurulum bu kadar hızlı. Quest Air Metal Dedektörü çok farklı bir teknoloji ve yenilikçi bir model. iOS veya Android akıllı telefonlarınızda kullanabildiğiniz bu model kompakt dizaynı ve hafifliğiyle tüm arazi şartlarında sizlere kolaylık sağlayacak ve beklentilerinizi karşılayacak bir ürün. Evet, uygulamayı iOS veya Android telefonlarınızdan birine indirdiniz ve dedektörünüze bağlanacaksınız. Bu arada dediğim gibi cihazınızı isterseniz yatay, isterseniz dikey şekilde konumlandırabilirsiniz veya telefonunuzu elinize alıp yalnızca dedektörü de bir tarafta kullanabilirsiniz.
Şimdi Bluetooth'a bağlanmak istediğiniz zaman deneme yaptığınızda görmeyecektir bu haliyle. Çünkü Quest bu cihazın alt kısmına şuraya bir mıknatıs yerleştirmiş ve bu mıknatıs bir manyetik alan oluşturup anakartı tetikliyor ve cihazı görülür hale gelmesini sağlıyor. Şimdi bakın deniyorum. Şafttan biraz çıkarıyorum. Tekrar taktığımda evet şu anda görüyor ve bağlanıyor. Cihazın arayüzü de oldukça kolay. Hassasiyet ayarını şu şekilde geçelim. Hassasiyet ayarı, ayrım ayarı, bir takım ses tonları, tarama hızı, threshold dediğimiz eşik sesi ve volkanik kayalar, bu gibi seçenekleri mevcut. Aynı zamanda frekans kaydırma olayı da mevcut. Detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ama şunun güzelliğine bir bakın. Uygulamanın ne kadar kolay bir arayüze sahip. Burada bir takım ayarlar var. Telefonunuz kapalıyken, yani tuş takımı kapalıyken de sesi dışarıdan alabiliyorsunuz. Ve telefonunuz eğer titreşim desteği var ise telefonun sesini kıstığınızda titreşim de alabiliyorsunuz. Şu şekilde dilerseniz arayüzün görüntüsünü de değiştirebilirsiniz. Veya tamamen horizontal bir şekilde aramada yapabilirsiniz. Bunu kapatacağım. Şöyle. Evet. Cihaz bağlantısı bu şekildeydi. Şimdi sizlerle birlikte dilerseniz arayüzü detaylı bir şekilde inceleyelim. Ben şimdi karanlık modu seviyorum. Şöyle karanlık modu geçeceğim. Evet. Karanlık modda sizlere bu cihazın detaylı bir şekilde anlatımını yapalım. Arayüzümüz İngilizce. İleriki zamanlarda dil seçenekleri gelebilir. Ancak şu an için İngilizce. Şöyle sağ üst köşeden ikonlardan başlayacağım. Hemen 3 noktanın yanında kapama tuşu var. Buraya tıkladığınız zaman cihaz dedektörü görmeyecek, bağlantıyı kesecek. Bu şekilde isterseniz cihazı bağlantısını kesebilirsiniz. Cancel iptal demek. Öbür türlü yes'e bastığınızda da onaylamış oluyorsunuz. Şimdi bağlantıyı kesmedim. En tepede ortada %76, yani dedektörümüzün şarj durumunu görüyoruz burada. Hemen alt kısmında bir bar mevcut. 4 farklı ikon mevcut. Iron, foil, ring, coin diye. Bunlar sırasıyla demir, folyo, yüzük ve para dediğimiz hedefler. Bu hedefler arasında dedektörle test yaptığınızda ayrımı hızlı bir şekilde yapıyor.
Testler videosunda da bunu detaylı bir şekilde göreceğiz. Hemen alt kısmında daha net anlayın diye şöyle ayrımı geleyim. Yukarıda gördüğünüz gibi bir takım turuncu barlar yükseliyor. Bu ayrım kısmı cihazın tespit etmesini istemediğiniz hedeflerin filtrelemesini yapabilirsiniz. Böylelikle de ayrım yapmış olursunuz. Ton dediğimiz cihazın birkaç ses tonu mevcut. Burada bunları deneme yanılma yoluyla kulağınıza hoş gelen tonları seçebilirsiniz. Recovery speed dediğimiz tespit hızı aslında. Cihazın daha çok yüzeydeki hedefler mi yoksa derindeki hedeflerle mi ilgili olduğuyla alakalı aslında. Siz yüzeydeki hedefleri tespit etmek ve hızlı bir tespit yapmak istiyorsanız Recovery Speed kısmını biraz düşürmeniz gerekebilir. Ama yavaş bir arama yapacaksanız Recovery Speed kısmını da arttırmanız gerekebilir. Threshold dediğimiz eşik sesi daha çok böyle dere kenarlarında ve doğal altın parçacıklarının tespitinde kullanılan bir mod. Volkanik kayalar, daha çok mineralli taşlar ve kayalarda burada bir nevi eleme işlemi yapabilirsiniz. Çok fazla parazit alıyorsa, volkanik kayalar olma ihtimali varsa buradan o ayarları yapıp parazitlenmeyi engelleyebilirsiniz. Arazide farklı bir dedektör çalışıyor ise frekans kaydırma işlemiyle de aradaki çakışmaları engelleyebilirsiniz. Bu şekilde frekans kaydırmayı gerçekleştirebilirsiniz. Cihazda en önemli konulardan bir tanesi hassasiyet, yani sensitivity. Hassasiyeti arttırdıkça derinlik artar, düşürdükçe derinlik düşer. Ne zaman arttırıp ne zaman düşüreceğimize tamamen arazi şartlarındaki duruma göre karar veriyoruz. Çok fazla parazitlenme yapıyorsa hassasiyeti düşürmemiz gerekebilir. Böylelikle sağlıklı bir arama yapmış oluruz. Gelin bir de ana ekrana bakalım. Ana ekranda sol alt köşede AM ile gösterilen kısım All Metal, yani bütün metaller modu. Bunu aktif hale getirdiğinizde herhangi bir ayrım söz konusu olmaksızın cihaz arama yapar. Ayrım yapmak istediğinizde ise AM modunu açık bırakıp yine ayarlar kısmında Discrimination kısmından dilediğiniz aralığı açıp veya kapatabilirsiniz. Sağ köşede bir kürek işareti görüyoruz. Bu kürek işaretinin olduğu yer bize inç cinsinden yaklaşık derinliği verir. 2, 4, 6, 8 artı şeklinde derinlik görebiliyorsunuz. Ana ekranda ise bir hedef geçtiğiniz zaman ekranda hem ID numarası belirir hem de inç cinsinden yaklaşık olarak değerini ve sağ üst köşede ise metalin cinsini görebilirsiniz. Orta kısımda pointer tuşu mevcut. Bu pointer tuşunu aktif hale getirdiğinizde hedefin noktasal tespitini yapabilirsiniz. Ve son olarak sağ köşedeki GB kısmı ground balance dediğimiz toprak ayarı kısmı.
Burada toprak ayarını manuel bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Cihazın parazit almadığı yere kadar arttırma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Cihazımızın arayüzü de bu kadar, oldukça kolay. Quest Air Metal Dedektörü üzerinde herhangi bir tuş bulunmayan, telefonunuzla kontrol ettiğiniz, üst şaft kısmında kitleme mandalı altında gizlenmiş mıknatıs sayesinde alt boru içinde yer alan anakartı devreye geçirmesiyle Bluetooth aktif hale gelir ve böylece bağlantı sağlarsınız. Quest Air Metal Dedektörüne aynı anda farklı bir kullanıcı bağlanamaz. Bağlantı için herhangi bir şifreye gereksinim duyulmaz. Ancak Bluetooth bağlantısı kesildikten sonra farklı bir kullanıcı bağlanabilir. Bluetooth çekim mesafesi açık alanda yaklaşık 10 metre olup bulunduğunuz konuma göre değişiklik gösterebilir. Telefonunuzu şaft üzerinde dikey veya yatay konumlandırabilir ya da telefonunuzu elinizde tutabilirsiniz. 23 santim turbo başlık ile birlikte gelir. Şarj etmek için alt şaftı üst şafttan ayırıp boru üzerindeki kapak çıkarılır ve paketinizde gelen Type-C şarj kablonuz ile birlikte şarj edebilirsiniz. Şaft üzerinde herhangi bir ışık olmadığından şarj durumunu uygulamadan takip edebilirsiniz. Ortalama 3 ila 5 saat arasında tam şarj olur. Çalışma süresi ise kullanılan modlara göre değişiklik gösterebilir ancak ortalama 10 saat çalışma olanağı sunar. Beraberinde kullanacağınız pointer cihazınızı sabitleyebileceğiniz bir kısım yer almakta şaft kısmında. Buraya her iki tarafa da kitleyebilirsiniz. Çalışma frekansı 7,5 kHz olup dahili 800 miliamperlik Lio bataryasına sahiptir. Başlık kısmı su geçirmezdir. Tamamen suya daldırılamaz. Suya daldırıldığında bağlantı kesilir. Yalnızca 15-20 santim kadar başlığı suya daldırabilirsiniz. Cihazın total ağırlığı, telefon hariç, kullandığınız telefon farklı bir telefon olabilir. Yalnızca cihazın total ağırlığı yaklaşık 1 kilogramdır. Toprak ayarı hem otomatik hem manuel şekilde olabilir. Cihazın genel özellikleri bu şekildeydi. Şimdi sizlerle birlikte özel karışımlardan oluşan showroom'daki test box'umuzda bir takım testler yapacağız ve böylelikle Air Metal cihazımızın derinliklerinde aşağı yukarı anlamış olacağız.
Cihazımızın arayüzünü, kurulumunu, genel ayarlarını görmüştük. Şimdi sizlerle birlikte hava testi yapacağız bir takım materyallerle. Daha sonrasında cep box dediğimiz karışık kumlarla hazırlanmış cebimizde testlerimizi yapacağız. Sırasıyla şöyle öncelikle 1 TL'den gitmek istiyorum. Tabi ayarlarımıza da bakalım. Bütün ayarlar, bütün metaller modunda hassasiyet en yüksekte. Herhangi bir ayrım söz konusu değil. 1 TL ile testime başlıyorum. Evet. 25-26 santimden net bir şekilde 1 TL'yi alıyor. Şöyle Cumhuriyet altını ile testime devam ediyorum. Evet, 30-32 santimden de Cumhuriyet altını rahat bir şekilde tespit ediyor. Çeyrek altınla testime devam ediyorum. Evet. 20 santim ile 22 santim arasında tespit yapıyor. Şöyle bir de demir ayrımını görelim. Ekranda bu arada ayrımı da görebiliyorsunuz net bir şekilde. Hem sesli hem de yukarıdaki ikonlardan ayrım yaptığını görebilirsiniz. Aynı zamanda vermiş olduğu ID numarasından da bu farkı anlayabilirsiniz. Birçok cihazda handikap mevcut. Şöyle gazoz kapaklarını değerli gibi tespit eder ama bu cihazda net bir şekilde ayrımı duyabilirsiniz ve görebilirsiniz. Gazoz kapaklarını da böyle net bir şekilde ayırabilir. Son olarak şöyle büyük bir kütlede derinliğini görelim. 20'ye 20 santim çapında bakır bir tas. Evet, 70 ila 75 santim arasında bakır tası tespit ediyor. Tabii burada şuna dikkat etmek lazım. Ofis ortamındayız. Manyetik alandan dolayı burada derinlik düşebiliyor. Son olarak şöyle bir şey göstermek istiyorum. Bu cihazda gerçekten ayrım özelliği muhteşem. Şurada görmüş olduğunuz mineralli taşlar, mıknatısın tuttuğu bir takım taşlar var elimde. Bu cihazın bu taşları tespit etmediğini de elediğini de görebilirsiniz. Bakın. Ara ara duyduğunuz sesler parazit sesleri. Ara ara buna benzer sesler duyuyorsanız mineralli bir taşa denk gelmiş olabilirsiniz.
Şimdi birkaç materyallerimi şöyle karışık toprak olan standımda deneyeceğim. İlk etapta 1 TL'yi deneyeceğim. Şöyle 15 santimden test yapıyorum. Biraz daha arttırıyorum. 20 santim. Çok net bir şekilde alıyor. Evet. 30 santimden de 25 santimden de net bir şekilde test ediyor. Hava testinde de yaklaşık 25 santimde. Şimdi bir de Cumhuriyet altınını test edelim. Şöyle doğrudan 20 santimden başlıyorum. Evet, 25 santim, 30 santim, 30 santimden de Cumhuriyet altını tespit ediyor. Air metal dedektörle toprak altı ve hava testlerimiz bu şekildeydi.
Sizlerle birlikte Quest Air Metal Dedektör'ün kurulumunu, genel özelliklerini ve mobil uygulamasının arayüzünü inceledik. Testlerimizi gerçekleştirdik. Siz de bu muhteşem cihaza sahip olmak istiyorsanız açıklamalar kısmında yer alan iletişim bilgilerinden uzmanlarımıza ulaşabilir, bu cihaza sahip olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.